Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar, adım Remzi. Sizlere çocukluğumdan itibaren başlayan ve yaklaşık birkaç sene öncesine kadar uzanan, başımdan geçmiş sıkıntılı ve bir o kadar da korku dolu olaylar silsilesini anlatacağım. Ben daha bebekken hiç tanışmadığım ailem tarafından yağmurlu ve soğuk bir kış sabahında yetimhane kapısına bırakılmış öksüzüm. Dünyaya gözlerimi açtığımda etrafımda bir anne şefkati ya da bir baba sevgisi yoktu. Çok sonradan uzunca bir süre soruşturmalarıma göre babam kim olduğunu bilmesem de bir şekilde annemi tanıyan bir kişiye ulaştığımda onun bir hayat kadını olduğunu ve beni büyüdüğüm yetimhaneye onun bıraktığını öğrenmiştim. Yetimhanede büyümek insana çok farklı şeyler katıyor ve en garibi de siz bunu bilmiyorsunuz. Çünkü sadece o ortamı bildiğiniz için normal, aile sıcaklığı görerek büyümüş çocukların standart hayatlarından uzak, kalabalık çocuk ortamında yetimhane hayatı içerisinde yaşadıklarınız sizin normaliniz oluyor. Ben de bu ortamda büyümenin verdiği yerine ait olmama duygusuyla içine kapanık ve güvensiz bir çocuk olarak büyüdüm. Diğer çocukların aksine ben aile özlemi çekmemiştim nedense. Yalnızlığa alışmıştım. İçimde yalnızca büyüyünce ne olacak, ben ne yapacağım korkusu oluyordu. Aklım ermeye başladıkça okula ve derslere kafamı basmadığını fark ettiğimde, lise bittikten sonra 18 yaşıma gelince yetimhaneden ayrılıp gerçek dünyayla yani hayat kavgasıyla erken yaşta baş başa kalmıştım. O yaşlar tatil yerlerine garsonluk, komilik, akla gelecek turizmdeki vasıfsız elemanların çalışabileceği her işte çalıştım. Kendi paramı kazandıkça kendime yetecek kadar geçinebildiğim için olabildiğince özgür ve hırslıydım. Karakterim buna göre şekillenmişti. Yani hayat beni buna mecbur kılmıştı. Bu yaşıma gelene kadar aklınıza gelebilecek her işte çalıştım. Dönercide, kafelerde, garsonluk, bulaşıkçılık yaptım. Bunlar kısa kısa farklı yerlerde oldu genellikle. İnsan bu işlerde çalıştıkça çok farklı çevreler ediniyor. Bu işlerden farklı olarak en sonunda uzun yıllar yapacağım iş olan boyacılığa başladım. Bu da şöyle oldu. Bir tanıdık vasıtasıyla boyacı dükkanında işe girmiştim. Burada 4 seneye yakın tezgahtarlık yaptım. Büyük boya markalarını, malzemelerini, A'dan Z'ye her şeyini öğrenmiştim. Patron çok iyi ve babacan bir adamdı. Benim hayat hikayemi bildiğinden kalacak yerim olmadığı için dükkanın arka odasında bana bir döşek ayarlayıp orada kalabileceğimi söylemişti.
Bu yaptığı benim için harika bir şeydi. Geceleri orada kalıyor, sabah olunca da erkenden dükkanı açıp işe başlıyordum. Buranın her işini ben koşturuyordum. Dükkanın arkasındaki odada kaldığım gecelerde çocukluktan kalma bir korku yüzünden olsa gerek, daha üçüncü kaldığım gecede içeriden duyduğum tıkırtı seslerine uyandım. Odadan dükkana açılan kapıyı kapattığıma emin olsam da uyandığımda odanın kapısı aralanmıştı. Kapatıp kapatmadığımı düşünürken yorgunluğun verdiği uykuyla içim geçmişti. Gözlerimi açtığımda çoktan sabah olmuştu. O gün öğle saatlerinde patronun bir akrabası dükkana geldiğinde çırağının işi bıraktığından dert yanıyordu. Benim patronum Sezai abi de ona bir teklifte bulundu. Dedi ki, bak Mustafa, bizim Remzi çok çalışkan çocuktur. Eğer ikinizde de uyarsa hafta sonları sen boya yapmaya gittiğinde Remzi seninle gelsin. Hem işi öğrensin hem de cebine ekstra 3-5 harçlık koyarsın dedi. Mustafa abi kabul edince Sezai abi bana dönerek sen ne diyorsun Remzi? Yapar mısın deyince yaparım tabi abi deyip kabul ettim. Sonra akşam olunca Sezai abi eve gitti. Ben de dükkanın kapısını kapatıp içeri odama geçtim. Uykumun ağır olduğu saatlerde yine o aynı tıkırtı seslerini duydum. Sese uyanıp kalktığımda yine kapıyı kapattığından eminken bir de baktım ki odanın kapısı aralıktı. Bu sefer bir gariplik olduğunu düşünmeye başlamıştım. Tam bunları kafamda düşünürken dükkanın içerisinden bir boya malzemesinin yere düşme sesi geldi. Olduğum yerden irkilip yanıma bir sopa aldım. Dükkanın içine sessizce girdim. Etrafa bakındım. Kimse yoktu. Tekrar tekrar kontrol ettim ama yine kimseyi görememiştim. Zaten dükkanın dış kapısı da kapalıydı. Zorlanmamıştı. Sesin geldiği yere baktığımda büyük bir boya kovasının devrildiğini gördüm. Allah Allah. Bu nasıl olur diye düşündüm ama bulamadım. Acaba kedi falan mı girmişti içeriye? O mu çarpıp düşürdü dedim. Ama yok. İyice etrafa bakmış. Hiç kedi görmemiştim. Yapacak bir şey yoktu. Boyayı kaldırıp yerine koydum ve odama geçtim. Tekrar uykuya daldım. Sabah erkenden kalkıp işlerimi yaptım. Boya işi için konuştuğumuz haftanın ilk cumartesi günü Mustafa abiyle birlikte gitmeye başladım. O tanıdıklarından gelen telefon üzerine ya da Sezai abinin yönlendirmesiyle evini boyatmak isteyenlerin malzemelerini bizim oradan aldırıyor. Sonra da gün verip onların evlerini boyamaya gidiyorduk. Başlarda çok yorucu geliyordu ama sonradan alışmış, kısa zamanda işi kapmıştım. Artık Mustafa abiye çırak değil, ortak gibi bir şey olmuştum. Çünkü onun iş yükünü bayağı bir hafifletince bana hatırı sayılır bir miktar para vermeye başlamıştı. Ben de 18 yaşından beri arttırabildiğim her kuruşu kenarda biriktiriyordum. Şimdi ise bu bayağı iyi olmuştu. Çünkü ev kirası ve yol parası falan vermeden hem dükkandan kazanıyordum hem de Mustafa abiyle hafta sonları çalışıp bir de oradan kazanıyordum. Bu şekilde birkaç sene daha çalıştıktan sonra Mustafa abinin rızasını alarak hafta sonları tek başıma boyaya gitmeye başladım.
Zaten dükkan sayesinde iyi bir çevrem olmuştu. Bir de üzerine Mustafa abinin yanında gide gele ustalaştım ve buradan da bayağı bir çevre edinmiştim. Bu şekilde çalışarak neredeyse son 7 yılda falan bir araba parası biriktirmiştim. Çok şükür kimseye borcum falan da yoktu. Benim için iş olarak her şey yolunda gidiyordu. Akşam üzeri Sezai abi erken çıkmıştı. Ben de o gittikten sonra birkaç satış yapıp vakit gelince dükkanı kapattım. İçeriye geçip uzandım. Yanıma aldığım bir kitabı okurken dükkanın içinden yine bir şeylerin yere düşmesiyle takır tukur sesler geldi. Allah Allah deyip artık bunun sürekli tekrarlamasını verdiği sinirle kalkıp içeri gittim. Hızla gidince ışığı açmayı unutmuştum. Dükkanın içine girdiğimde tavanların köşesinde garip garip ışıklar gördüm. Hani sanki birisi dışarıdan lazer ışığı tutarmış gibi ama onun siyah haliydi. Bunların dışarıdan bir yerden yansıyan ışık olduğunu düşünerek aldırış etmeden dükkanın içini aramaya başladım. Çıldıracaktım artık. Yine kimse yoktu ama sesi ve eşyaları kimin ya da neyin düşürdüğünün kaynağını bulamamın verdiği bir sinir vardı üzerimde. O sinirle sağa sola bakarak her kimsen deyip bir sürü küfürler ettim. Bağırdım, çağırdım. Sonra odaya geçip uzandım. Kitabımı okumaya devam ettim. Kitap okurken o vaziyette uyuyakalmışım. Uykumda huzurlu bir şekilde uyurken bir anda bir şey karnımın üzerine oturmuştu. Gözlerimi açtığımda karanlıktan bir şey göremedim. Zaten üzerindeki şey de karartı gibi bir şeydi. Hiç konuşmuyor, sadece beni nefessiz bırakmaya çalışıyordu resmen. Üzerimde sanki 200 kiloluk bir insan varmış gibi ağırlık vardı. Kollarımı kaldırıp onu üzerimden atmak istedim ama kıpırdayamıyordum bile. Sesimi çıkarmaya çalışsam da asla çıkmıyordu. İçimden Allah'ım sen beni koru deyip besmele çekebildim. Ardından dua okumaya başladım. Bir süre bu şekilde cebelleştikten sonra bir anda üzerimden kalkıp gitti. Bir süre korkudan yerimden kalkamadım. Yaşadığım şeyi düşündüğümde bu bir karabasandı galiba. Bu içeriden gelen seslerin üzerine bunun olması beni daha da korkutmuştu. Acaba dükkanda cinler mi vardı? Artık kendime başka bir açıklama bulamıyordum. Sabah olduğunda patron bana inanmaz, dalga geçer diye düşünerek kimseye anlatmadım. Gün içinde çalışırken burada olan biteni düşünmekten kendimi işe veremiyordum. Öğlen saatlerinde mahalledeki İsmail Hoca dükkana gelip Sezai abiyle bir çay içtiler. Aralarında bir süre konuştuktan sonra Sezai abi güler yüzle bana seslendi. Yanına gittiğimde bana bakarak İsmail hocamız buraya 2 saatlik mesafedeki bir köy okulu için fiyat almaya gelmiş dedi. Ne fiyatı abi dedim. İkisi güldüler. Sonra İsmail abi lafa girip beni bir öğretmen arkadaşım aradı. Onun öğretmenlik yaptığı okulun müdürü bütün okulu boyatmaya karar vermiş ve tanıdık, işi iyi olan, biraz da okul bütçesi için indirim yapacak bir boyacı ustası sormuş. O arkadaşım da beni arayıp tanıdık var mı diye sorunca ben de senden bahsettim. O yüzden konuşmaya geldim dedi. Ben daha önce İsmail Hoca'nın evini boyamıştım. Memnun kalmış olacak ki bana bu teklifi getirmişti.
Hocam sağ olun. Tabii ki boyarım. Sezai abi de birkaç gün izin verirse pazartesi gelir, hafta sonuyla birleştirip bir haftada hallederim dedim. Sezai abi git tabii oğlum, böyle güzel iş gelmiş, yok mu diyeceğim dedi. Ama bir şartla diye ekledi. Ben de ne diyeceğini bildiğimden gülümsedim. İsmail Hoca ne şartıymış Sezai dedi. Sezai abi de gülümseyerek cevap verdi. Malzemelerin hepsini buradan alsınlar, yabancıya gitmesin dedi. İsmail Hoca da onaylar bir şekilde kafasını salladı. Telefonunu çıkarıp arkadaşıyla görüştü. Durumu anlattı. O da tamam deyince önden anlaşmış olduk. Araya hafta sonu denk geldiğinden cumartesi sabahtan Sezai abinin arabasını alıp telefonda Selim Hoca ile görüşüp okulda buluştuk. İyice okulun binasını inceleyip lazım olan malzemelerin listesini çıkardıktan sonra biraz indirim yapıp Selim Hoca'ya fiyatını söyledim. Gayet makul buldu. Ben de okulun giriş kapısının anahtarını aldım. Tekrar dükkana dönüp listedeki malzemeleri arabaya yükledim. Sezai abiyle görüşüp yola çıktım. Ortalama 2 saat sürüyordu yol. Gittiğimde köy bayağı bir kuytuda ve merkezden uzaktaydı. Buraya en yakın köy 1 saatlik mesafedeydi. Okul da köyün dışına doğru çocukların sesten etkilenmemesi için biraz uzaktaki boş arazi üzerine yapılmıştı. En son yıllar önce boyanmış olduğu çok belliydi. Yaz saati olduğu için okulda benden başka kimse yoktu. Boya yapıldığından da müdür dahil hiçbir hoca gelip gitmiyordu. Ben de işim bitene kadar git gel yapmamak için okulun içindeki boş olan bir odada kalacaktım. Akşam olmadan boyaya başlayıp biraz iş yaptıktan sonra karanlık çökünce olduğum yerin ışıklarını açıp akşam da devam etmeye karar verdim. Yorulana kadar devam ettim. Bir yandan da boyaya devam ediyor, bir yandan da sigara içiyordum. Başladığım sınıflardan birinin ilk kat boyasını bitirdikten sonra yorulduğumdan bugünlük ara verip kalacağım odaya geçtim. Böyle kocaman bir okulun içinde tek başına olmak fazlasıyla ürkütüyordu beni ama ekmek parası işte. İnsan mecbur kalıyor bazen. Daha ilk gecemde sınıfın köşesine kurduğum döşekte uzanırken üst katlardaki boş sınıflardan birinden bir ses yankılandı. Besmele çekip sese kulak kesildim. Olduğum yerden sesin geldiği noktaya doğru kim var orada diye seslendim. Ben bağırınca yukarıdan gelen sesler kesildi. Allah Allah, yoksa yine o dükkandaki gibi şeyler mi oluyor diye ödüm patlıyordu. Ama bir yandan da kendi kendime sakin ol Remzi, kedi falan da olabilir, kocaman okul, köpek bile girmiş olabilir diyordum. Bir süre hiç ses gelmeyince muhtemelen kedi deyip yerime geçtim. Biraz dua okuduktan sonra döşeğe uzanıp başka şeyler düşünmeye çalıştım ama korkumu yenememiştim. Tam sakinleşiyordum ki bu sefer boya yaptığım sınıfın olduğu koridor tarafından fısıltı halinde Remzi diye bir ses geldi. Ya Rabbim sen büyüksün, neler oluyor, aklımı kaçırıyorum diye kendi kendime konuşmaya başladım. Sesler yükselince boya yaptığım sınıfta bıraktığım uzun boya sapının yere düşme sesiyle tüm koridor inledi. Duyduğum bu sesle iyice korkudan altıma yapacak bir kıvama gelmiştim. Olduğum yere çöküp bildiğim bütün duaları okumaya başladım.
Eğer arabanın anahtarını o sınıfta bırakmamış olsaydım şimdi bu saatte anahtarı alıp arabaya atlayıp kaçacaktım. Bunları bile düşünüyordum. Korkudan ne yapacağımı bilmezken bu şekilde sabah ezanına kadar sesler hiç susmadı. Ardından ezan sesiyle birlikte okulda olan gariplikler duruldu. Ben de rahat bir nefes alıp uyumam gerektiğini bildiğimden uyumaya çalıştım. Birkaç saat de olsa uyuyabilmiştim. Uyandığımda bütün olanların rüya olabileceğini düşünüp konuyu kafamda geçiştirdim. Çalışmaya devam etmek için boya yaptığım sınıfa doğru gittim. Sınıfın içine girdiğimde bulduğum manzarayla şoka girmiştim. Tövbe bismillah deyip duvara kilitlenmiştim. Çünkü daha akşam boyadığım duvarın üzerinde insan eli gibi ama daha değişik, farklı boyutlarda tüm duvarın üzerinde el izleri vardı ve kullandığım bütün malzemeler sınıfın etrafına dağılmıştı. Bunları kim yaptı böyle diye sinirden bağırıp çağırdım. Sonra da bir ışımla Selim Hoca'yı arayıp buraya gelmesini istedim. Öğle saatlerine doğru geldiğinde sınıfı gösterdim. Gördükleri karşısında çok sinirlendi. Sonra kendi kendine yüksek sesle piç kuruları dedi. Kime diyorsun hocam dedim. O da bana bakarak köyün fırıldaklarına. Kesin gece onlar birleşip bunu buraya yapıp kaçtılar dedi. Ben de buna nasıl cesaret ederler ki hocam hem de o vakitte diye cevap verince sen bilmezsin onları. Hepsi birer küçük şeytan. Her şey beklenir bunlardan. Sen en iyisi yatacağın zaman okulun dış kapısını kapatıp kilitle. Yoksa bunlar yine aynı şeyleri yaparlar dedi. Ama ben hocanın bu söylediklerine hiç ihtimal vermemiştim. Çünkü çocukların o yüksek duvara ulaşıp el izi yapmalarına imkan yoktu. Bir de dükkandaki o yaşadıklarımı düşününce ya ben kafayı yiyordum ya da nereye gitsem benimle uğraşan cinler vardı. Mecburen tüm bunları bir süreliğine unutup işime devam ettim. Bütün duvarları tekrardan boyayıp düzelttim. Sonra diğer sınıflara geçtim. Bütün gün yapabileceğim kadar iş yaptıktan sonra ara verip okulun ilerisindeki ormana yürüyüşe gitmeye karar verdim. Böylece bir süreliğine de olsa okuldan uzaklaşmak iyi gelecekti. Akşam saatlerinde ormanda dolaşırken bir anda ormanın derinliklerinden çığlık sesi duydum. Hemen yanındaki ağaçların arkasına saklanıp sesin geldiği yöne doğru bakmaya başladım. Sesler yükseliyordu ama görünürde hiçbir şey yoktu. Ben de görebilmek için biraz sese yaklaşmaya karar verdim. Sessizce çalıların arkasından sese doğru ilerledim. Ben yaklaştıkça çığlık sesleri şiddetleniyordu. İlerlerken bir anda etrafımda bir sürü havlayan köpek gördüm. Bu saatte bu ıssız yerde ne işi vardı bu hayvanların böyle diye düşünmeye başladım. Hem çok korkuyordum hem de çığlık seslerini merak ettiğimden yaklaşmaya devam ediyordum. Bir süre daha ilerledikçe etrafımdaki köpekler peşimi bırakmaya başladı. Yanında sadece bir tane köpek kalmıştı. O da bana gözlerini dikmiş, beni öldürecek gibi bakıyordu. Ondan çok korkuyordum ama gene de üzerine yürüyüp korkup kaçmasını sağladım. Hızlıca sese ilerledim. Sanırım köpeklerden kurtulmuştum. Bu geldiğim yerde ormanın tam ortasında bir kulübe vardı.
Kulübeye dışarıdan bakarken tüm pencerelerin kapalı olduğunu fark ettim. İçeriden de ışık gelmiyordu. Etraf zifiri karanlıktı. Bir an durup ben burada ne yapıyorum lan diye kendime sordum. Tam o esnada Remzi oradasın, görüyoruz diye bir ses duydum. Karanlığın içinden gelen bu ses karşısında altıma yapmak üzereydim. Bu neydi şimdi? Adımı nereden biliyordu? Söylediklerini birkaç kez daha tekrarladıktan sonra karşımda bir sürü oradan oraya uçuşan simsiyah varlıklar belirmeye başladı. Onların içinden birisi bana insanı andıran bir biçimde göründü. En fazla 1.50 boylarında, küçük çocuğu andıran boyutuyla korkunç bir suratı vardı. Gözleri kocaman, açık bir biçimde bana öylece bakıyordu. Gördüğüm bu manzara karşısında dehşete kapılmıştım. Aklımı kaçıracaktım resmen. Allah'ım sen yardım et diye bağırmaya başladım. Ben dua ettikçe etrafımdakiler sağa sola kaçışmaya başladılar. Ama bana görünen o cin dimdik bir şekilde benden gözlerini ayırmıyordu. Üzerime doğru yürümeye başlayınca oradan hızla uzaklaşıp okula koştum. Hemen sınıftaki anahtarı alıp arabaya binip kaçtım. Okuldan da o köyden de uzaklaşmıştım. Bir yandan gidebildiğim son hızla gidiyor, bir yandan da dikiz aynasından arkamdan gelen bir şey var mı diye kontrol ediyordum. Dikiz aynasına bakarken yola baktığım an yolun ortasında az önce ormanda gördüğüm iğrenç mahluk karşıma çıkmıştı. Yaklaşınca ona çarpmamak için hızlı bir manevrayla kaçmaya çalıştım ama direksiyon hakimiyetini kaybedip yolun kenarındaki ağaca çarparak durabildim. Sanırım o çarpmanın etkisiyle bir süre bayılmışım. Çünkü yavaş yavaş kendime geldiğimde hava çok az aydınlanıyor gibiydi. Şansıma yoldan bir araba geçerken beni görüp kaza yaptığımı görünce hemen yanıma koştular. Bana birkaç şey sordular ama ben şokun etkisiyle duyduğum tüm sesleri boğuk ve uzaktan duyuyordum. Hiçbir şey anlaşılmıyordu. Adamlar beni kollarımdan tutup arabalarına bindirirken uzaktan o cini gördüm. Korkudan çığlık çığlığa bağırmaya başladım. Bana yardım etmek isteyen adamlar da benim bu halimi görünce korkup ellerimi tutarak hızla hastaneye götürdüler. Ertesi günü kendime geldikten sonra Sezai abi arayıp kaza yaptığımı ve hastanede olduğumu haber verdim. Birkaç saat sonra yanıma gelmişti. Yanında Mustafa Hoca da vardı. İkisine olan biten her şeyi anlattığında biraz duraksadılar ama Mustafa Hoca sınıftaki gördüklerimi duyunca biraz olsun bana hak verir gibi oldu. Ama sanırım benim şizofren ya da deli olduğumu düşünüyorlardı. Bakışlarından bunu anlayabiliyordum. Sezai abi de kaza yüzünden bana çok kızgındı ama halimi gördüğü için belli etmemeye çalışıyordu. Hastaneden çıkmayı düşünürken yanıma bir doktor gelip benimle akıl sağlığım hakkında konuşmaya başladılar. Onların tavsiyesiyle aylarca hastanede kalıp tedavi gördüm. Benim için çok zor zamanlardı.
Ama itiraf etmeliyim ki tedaviden sonra kendimi çok iyi hissediyordum. Sezai abiye arabasını kendim yaptırmak istiyorum diye ne kadar ısrar ettiysem de kabul etmedi. Ben çok ısrar etmelerine rağmen okula tekrar dönmedim. Aradan 2 yıla yakın geçtikten sonra artık bu tür olayları tamamen atlatmıştım. Bir gün Sezai abi dükkanı devren satacağını söyleyip ilan yaptırmam için bana para uzattı. Ben de abi eğer eminsen ben almak isterim dedim. Biriktirdiğim paraları ona verip anlaştık. Şimdilerde hala orayı işletiyorum. Halim vaktim yerinde. Öksüz, yetim olarak başladığım bu hayat mücadelemde şimdi kendi işimin patronuyum. Karşıma engeller, badireler çıksa da hepsini Allah'ın yardımıyla geçtim. O günleri, o korkuları tekrar yaşamamak için sürekli olarak dua okuyor, namaz kılıyorum. Neden oldu, niye oldu hiç araştırıp sorgulamadım. Allah'ım beni ve sizleri onların şerrinden korusun. Amin.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.